Selamlar, Ekrem Yörükoğlu ben. Bugün köy sitesi üçüncü etapta alışılmışın dışında bir F blok bahçeli, çatı dubleks ama özel bahçeli evin içindeyim. Ev e, tadilatla yenilenmiş ama bu çok klasik bir söylem olmakla beraber burada kullanıcı kendisinin oturacağı savıyla hareket etmiş. Yani içi yapılmış olmak için yapılmamış. E, gerçekten e, kaliteli malzemeyle bir iç e, hatta genişlik ve ferahlık katarak yeni bir düzenlemeye gidilmiş. Bu evi full eşyalı olarak düşünmeniz lazım. E, kazanılan alanları ve değişiklikleri göstereceğim şimdi. Öncelikle burası tabi standartın ötesinde bir salon çalışması. Burada e, eksiklerin tamamının, e, videoda görülen eksiklerin tamamı tamamlanacak. Yardımcı odasına burada bu gördüğümüz direkt mermer. Yerde de zor gözüküyor ama süpürgelikler mermer. Sadece bir e, tuvalet olarak burada banyo yok. Çünkü yardımcı veya babaanne, anneanne kalması durumunda evin alttaki odası banyo tuvalete dönüşecek şekilde planlandı. Şöyle yapayım daha uzak bir çekimle. Bu dolaplar ahşap ağaç kaplama. Merdiven altında yer kazanıldığı zaten gözüküyor. Mutfağımızda tezgah ve dolaplar gene kazanımın bir ürünü. Kış bahçesi. Kış bahçesi e, oldukça iyi ve bu şömine artı mangal diyeceğimiz sistem burada birçok sorunu çözecektir. Bahçenin siz kış bahçenizde mangalı yaptığınızda duman kimseyi rahatsız etmeden şu yükseklikten çıkacaktır. Kış bahçesine rağmen yüz metre civarında belki üzerinde bir yeşil bahçe kullanım alanı daha kalıyor. Ev deniz manzaralı, yaz ve kış bahçeli, çatı ve dubleks. Yani ne aranıyor bir evde? Tamamı bu evin içinde var. Daha geniş merdivenler. Evin güçlü özelliklerinden birisi e, kullanılabilecek tüm alanlar metrekareye katılmış. Yani burası bir villa büyüklüğünde, standartların ötesinde. Mesela burası standart F bloklarda en küçük odadır. Buradaysa ortasında kocaman bir banyo tuvalet olan Bir aynı zamanda dekoratif odadan bahsediyoruz. İlginç olan şu, çamaşır makinesini de buraya alıyoruz. Yani çamaşır yıkama ve sonrasında kurutma, asma işlemi harika bir şekilde şu alanda oluyor. Bu alanlar kazanılmış. Hiç kimsede olmayan kazanımlar bu genişlikte. Ve terasın bölmesi ileri alınarak ferahlık sağlanmış. Aynı zamanda oturduğunuz yerden denizi görme kolaylaşmış. Şu şekilde. Evet. Tüm odalarda klima çıkışları bırakılmış. Yani burada klimasız herhangi bir oda yok. Yer parkeleri ahşap parkelerle değiştirilmiş. Ağaç parkelerle. Burada bir giyinme odası olarak kullanılabilecek boşluk bırakılmış. Oldukça geniş bir banyo, ebeveyn banyosu. Ebeveyn yatak odasında bir çalışma ünitesi, masası ve dolabı da içinde. Ee, F bahçe çatı dubleks standartları burada zirveye taşınmış. Evi full eşyalı olarak buzdolabıyla, çamaşır makinesiyle, tüm koltuklarıyla ve kaliteli malzemesiyle düşünmek lazım. Ekrem Yörükoğlu, Köyzekeriyaköy üçüncü etap F blokta kiralık muhteşem bir daire. Hoşçakalın.